Selamun Aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli kardeşlerimiz, yirmi sekiz Haziran Cumartesi itibariyle günün ikinci sohbetini yapmak üzere yine karşınıza gelmiş bulunuyorum. Değerli kardeşlerimiz, günün ikinci sohbeti ekranda gördüğünüz bu görüntüden sonra herhalde sizler tarafından da anlaşılmıştır. Neyi konuşacağız, neyi anlatacağız? Bu görüntü arkadaşlar, bu görüntü sonun başlangıcı. Dalga dümencilerin içinde bulundukları durumlar, verdikleri mücadeleler, yani tuzak kurmalar, yol kesmeler, yapı yapı diye ağlamalar, her türlü pislik, puşluk arkadaşlar. Şuradaki, şuradaki fotoğraf her şeyi gösteriyor. Bunu, bu fotoğrafın anlamı çok büyük arkadaşlar. Burada şöyle bir şey görebilirsiniz. Ulan bu fotoğrafa bakınca burada bilezik gibi bir görüntü var diyebilirsiniz. Hani bazısı da şunu söylüyor. Yok abi ne bilezik gibi. Burada saksıya fesleğen gibi de diyebilirsiniz. Yani her türlü yoruma açık bir fotoğraf. Şimdi bazı fotoğrafları size göstereceğim. Ondan sonra da yine hani Fenerbahçe'nin büyük şahsiyetleri var ya, medarı iftihar, yorumcuları var, bir takım avanaklar var. İşte o avanak dostları varken Fenerbahçe'nin aslında düşmana da pek ihtiyaçları yok. Hani onlar yani saçma sapan yorumlar yapıyorlar, değerlendirmeler yapıyorlar. Fener'i, Fener taraftarlarını kandırarak sürekli ters köşe yapıyorlar ya. İşte onları göstereceğim size kimler olduğunu. Şimdi burada en son dedik, en önemli kare bu dedik. Burayı gördük. İşte halleri bu. Halleri bu. Atıyorlar. Hani bunlar iflas etmiş tüccarlara ne derler ona? Müflis tüccar derler ya işte. O hesap. Ama bizi ilgilendirmiyor. Hani beter olsunlar da demek istemiyorum çok ya. Beter olmasınlar, biraz ayakta kalsınlar da Galatasaray'a rakip olsunlar diyeceğiz. Ama yok. İşte görüyorsunuz yine yapı mapı muhabbetleri. Yani gerçek yapının elemanları da, yapı tüccarları da bunlar. Bunlar arkadaşlar her türlü sezon içerisinde daha şu ekranda gördüğünüz Toksik Mu arkadaşlar, şu tip daha Türkiye'ye gel, gelir gelmez ilk hafta oynanan maçların ardından Galatasaray'a çakmaya, Okan Buruk'a çakmaya başladı. Çünkü bunu böyle doldurmuşlar. Buna böyle bir takım işte bilgiler verilmiş. Sen büyük adamsın, sen şunu yap, sen bunu yap. Sen zaten maçlara iki sıfır önde başlıyorsun falan. Bu da havalara gibi yaparım ederim değil mi falan diye aslında bitmiş.
Tamamen miadı dolmuş bitip son kullanma tarihi geçmiş olmasına rağmen böyle dolduruşlarla molduruşlarla geldiler. Sonra bunu dolduranlar, bunu dolduranlar arkadaşlar bütün sezon rezil oldu. Kirişi kırdı, firar etti. He? Kendi şeyine döndü, alanına döndü arkadaşlar. Acılı lahmacun partileri düzenlemeye hoş devam ediyorlar mı bilmiyoruz ama sonra hani Galatasaray taraftarlara meydan okuyor diyor. İzlemeseniz izlemeyin benim kanallarımı falan diyordu. Şimdi diyor ki ya diyor bu Galatasaraylılar diyor ben ne yaptım onlara? Niye benim kanallarımı izlemiyorlar? Daha dur, daha karpuz keseceğiz diyor Galatasaraylılar. Daha bunlar iyi günler, iyi günler. Dur öyle, yok öyle numara. Öyle meydan okuyordun ya, o kanallar falan gidecek. Ondan sonra demiş ki ben demiş firar ettim çünkü bu toksik muğda demiş hiç ışık göremedim ben demiş. Al külah ver takke. Bir al birini vur diğerine derler. İşte burada hakemleri tebrik ediyordu. Ondan sonra da birileri bazı yalayıcı yıkayıcılar var ya, bir takım üçkağıtçı yorumcu geçinen, ben hakem hocasıyım, ben şöyle hocayım, ben böyleyim. Onlar da miadı dolmuş. Çoktan arkadaşlar emeklilik yaşı gelmiş geçmiş. He? Tipler. Kimler olduklarını biliyorsunuz. Ne var? Yorumcuymuş. Öyle diyorlardı. Ya bu U E F A'ya bu şey bir gider toksik mu? Der ki bak bizde falanca hakem var, bilmem ne var. Önü açılır. İşte bu öyle büyük bir hoca ki yerli hocaların hepsini donunda sallar falan. Böyle palavra atıyorlardı bir takım avanaklar. He? O avanaklar arkadaşlar ya biz böyle dedik ama bu toksik mu bizi donunda salladı diyecek kadar da köşeye sıkıştılar. Üç buçuk atıyor. Yusuf Yusuf diyor, dübürler tutuşmuş yanıyor. Ama yalana dolana puştuğa aynen devam ediyorlar. Aynen devam ediyorlar. Bulanık suda balık avlamaya aynen devam ediyorlar. Şimdi <clears throat> bu yapı mapı hikayesi göreceksiniz. Hani yapı yapı dediler, dolaştılar kapı kapı, sonunda ellerinde kaldı ne? Sapı. Biliyorsunuz bunlar öneleme möneleme oynayacaklar. Ortada takım yok, ortada sistem yok. Hoca ismi var ama cismi yok. Ne olduğu belli değil. Yeni sezon hazırlıkları için takımı bilmem elli derecedeki Portekiz'e götürüp bilmem ne oralarda hazırlanacakmış. Ben size söylüyorum. beş bilemedin onuncu hafta arkadaşlar. Lig başlar onuncu haftada yazın bir kenara. Toksik mu? Abbas olur, kapının önüne konur. Çuvalla tazminatı yüklenir sırtına gider. Bakalım ne çıkıyor? Aa, başka başka bir fotoğraf değil mi? Biz bu fotoğrafı hatırlıyoruz. Harika. On numara bir fotoğraf. Salıncak. Salıncakta sadece bazı takımlar sallanmıyor. Bunların sadece arka bahçesinin elemanlarında elemanlar olarak bazı takımlar yer almıyor. Ortada gördüğünüz kişi T F F'nin meşhur başkanı.
Bunların kadim dostu, Fenerbahçe Kulübü'nün eş başkanı durumundaki kişi işte salıncakta böyle sallandılar, sallandılar. Ondan sonra hep beraber kapaklandılar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada da biz sezon içerisinde bunların ağlamasını, şununu, bununu anlatırken yirmi beşinci şampiyonluğun nasıl geleceğini, beşinci yıldızın nasıl takılacağını anlatmıştık. Ve nihayet işte zurnanın zart dediği yerdeyiz şu anda. Bunlar, şu gördüğünüz tipler, bunlar yorumcu, bunlar bir takım böyle camianın önde gelen sembol isimleri. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? He? Görüyorsunuz, tiplere bir bakın, görün. İşte bunlar sembol isimler. Bunlar kutlamalar yaparlar, bunlar kupa verirler, bunlar eğlence düzenlerler, bunlar her türlü yorumları yaparlar, bunlar her türlü yalama yıkamayı çok iyi becerirler. Hele işlerinde bazı avanaklar var ki işte bu avanaklar söz konusu olunca yani bunlar dost. Yani Fenerbahçe'nin böyle avanak dostları varken düşmana hiç ihtiyacı yok. Ne olursa olsun arkadaşlar. Şimdi bu böyle böyle dostlar, <laughs> hani derler ya düşman başına. Ne lan böyle dostluk mu olur? Sürekli Fenerbahçe'yi ters köşeye yatırma, ters bilgiler, yalan, dolan, algı oluşturma, yapı alaklara. Hala, hala arkadaşlar özellikle ben şu ikiliye şaşıyorum ya, bunlar meslekten gelen ve bunların özellikle bununla da bir dönem bir televizyonda çalıştık. Olacak iş değil ya. Olacak iş değil. Bu kadar. Ya Aziz Yıldırım tarihi bir açıklama yapıyor. Diyor ki arkadaşım, adam bundan iki üç gün önce gençlerle toplantı yapıyor. Diyor ki bugün Fenerbahçe Galatasaray'ın on yıldır on yıl gerisinde diyor. Eğer diyor Fenerbahçe yönetimi bu kafayla devam ederse beş yıl sonra bu fark yirmiye çıkar. Bir daha kapanmaz. Nice Anadolu takımları vardı ligde, ismini cismini duyurmuş. Şu anda esameleri okunmuyor. Fenerbahçe bunlardan biri durumuna düşer diyor. Başta şu tip olmak üzere. Aa, nerede öyle bir şey? Yok öyle bir şey falan filan. Eski başkanı Aziz Yıldırım'a geçiriyor. Aziz Yıldırım'ın başkan olduğu dönemde he, neyse hadi bazı sırlar var da söylemeyelim. Bu, bu da öyle tam bir amigo. Tamam amigoluk yap, koru, kolla vesaire. Bakın bu da yapıyor. Bu da yapıyor ama bu hiç olmazsa çok daha açık yapıyor. Ben diyor kardeşim mangıra bakarım diyor. Mangırı aldım mı diyor. Mangırı bastıran diyor beni konuşturur diyor. Ne diyordu? Mourinho Türk hocaları donunda sallar diyordu. Ondan sonra diyor ki ya ben böyle dedim ama bizi salladı donunda diyor falan. Bu ablayı boş verin zaten. Dış kapının mandalı. Hiç hesaba katmayın. Burada yine bunlar çıktı. Hele şu, bu bir de başka bu jimnastik kulübünün taraftarı bu amigosu.
Fener yalakalığı yapıyor, Fener yalayıcılığı yapıyor. Aklı sıra Galatasaray'a çakıyor, bilmem ne yapıyor. Bunları zaten biliyorsunuz, hiç söylemeye gerek yok. Bitmişler, raydan çıkmışlar falan filan. Yani şimdi böyle tipler Fenerbahçe'nin dostuysa eğer düşmana hiç ihtiyacı yok. Ya bunlar düşmandan beter ya. İnanın bana Galatasaraylı yorumcular bunların yaptığının çeyreğini yapmazlar. Onda birini yapmazlar ya. Hakikaten yapmazlar. Arkadaşım bu ne ya? Bu bu kadar da olmaz yani. İşte bu en son eğlenceler, kutlamalar, basketbolda şampiyon oldular. O şampiyonluk gecesinde yaşanan skandal görüntüler. Sonra arkadaşlar geçmişi var bunun tabii, evveliyatı var. Daha başka yerlerde işte iki takımın katıldığı bir maçtan sonra ikincilik kupasını aldılar. Neyse ikincilik, birincilik kupası bilmiyorum neyse. Onun gibi daha böyle ipe sapa gelmeyen bir takım görüntüler vesaireler. En son herhalde artık kutlamalar bu gidişle bu boyutlara ulaşacak. Öyle söyleniyor. Artık buralara gelir mi gelmez mi onu da bilmiyoruz. Şarkıcı olarak sahneye çıkan e, <laughs> tipin söylediği şarkılar falan. Yani çıldırttılar yani. Fenerbahçe taraftarını çıldırttılar. Fenerbahçe taraftarını çıldırttılar. Kimse de bu gerçekleri görmüyor. İşte biz de hani dilimiz döndüğünce söyleyelim bari. Transfer zaten hiç yok. Trans hiç hiçbir şey yok abi. Ortalıkta hiçbir şey yok. Yok ona teklif, buna teklif. E, kimse de kabul etmiyor. Bu arada işte e, en son Trabzonspor'un kalecisi, kaptanı e, Uğurcan'ı almaya kalktılar. Ve bazıları dedi ki gidersen oraya işte kulüpsüz kalırsın, camiasız kalırsın falan. Şimdi diyorlar ha bu Uğurcan'a ne diyorlardı? Çamur atıyorlardı. Galatasaray'dan en son maçta beş yediğinde bak işte Galatasaray'dan beş yedi golleri kasıtlı yedi bu şikeci. Bakın yediği gollerden sonra da gülüyor mülüyor diyorlardı. Böyle çamur atıyorlardı. Şimdi vay efendim zaten Fenerliydi o. Ya alın çalın tepe tepe kullanın. Ne diyorlar? Tarih dik duranları unutmaz. Tarih dik duranları unutmazmış. Daha önce şikeci diyorlardı. Fenerbahçe camiası sana sonuna kadar sahip çıkacaktır. Devam etmişler. İmzayı attığın an itibariyle Fenerbahçe ailesinin bir parçası olacaksın ve bu böyle kalacak. Kadıköy seni bekliyor Uğurcan diye de böyle bir ortaya şey atmışlar. Evet, adam iyi bir Fenerbahçeliymiş. Hayırlı olsun. İnşallah gider mesut ve mutlu olurlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar buradan çıkalım. Burası geldik yine Galatasaray Bodrum eğlencesi vardı biliyorsunuz. O Bodrum eğlencesinde yaşanan bazı güzellikler var. Onu zaten bir sohbet konusu yaptık arkadaşlar. Onu lütfen Lütfen izleyin o sohbetimizi. Kaçırmayın. Güzel e, Galatasaray'ın bu işte şu ekranda gördüğünüz Bodrum kutlamaları muhteşemdi. Orada başkanla e, Dursun Özbek ile Okan Buruk arasında geçen bir konuşma var. Taraftar diyor ki taraftar çıldırdı, Osimhen'i istiyor. Okan Buruk da sahnede başkana diyor ki taraftarın sesine de kulak verelim hocam, başkanım diyor. O Dursun Özbek de diye der ki karşılığında hocam e, taraftarı anladık, onlar çıldırdı, Osimhen'i istiyor da sen de mi çıldırdın diyor. Arkadaşlar böyle bir durum var şimdi. Bunu devam edelim. Burada güzel bir espri var. Ha, bu kıl kuyruk arkadaşlar Galatasaray'a yine e, şey yapıyor, kızıyor, hiddetleniyor. Diyor ki ya bu Galatasaray diyor maaşları diyor aldı diyor buralara getirdi diyor. Bu ne ya falan diyor. Böyle kızıyor.
Uğurcan Çakır'ın, özür dilerim, Galatasaray'da Osimhen'in aldığı para, hatta sonra bunlar en son kimi aldı?
He. He. He.
Leroy Sané, Leroy Sané pardon. Leroy Sané'nin aldığı maaş yüksek bir maaşmış.
Yedi kafayı.
yedi sekiz diyorlar.
on iki, on iki.
İçeride sıkıntı yaratıyor.
Hadi ya.
Hadi diyorlar Osimhen neyse. Zaten kiralık geldi son anda falan. Leroy Sané'ye gidiyorsun.
Aa.
Bonservisiyle, osuyla buşuyla alıp yedi sekiz milyon maaş veriyorsun diyen topçular var.
Hadi ya.
Mesela benim duyduğum Davinson Sanchez.
Bak nasıl duymuş ya. Adam her şeyi biliyor ya.
Yıllık üç milyon oynuyor. Maaşımı yükseltin demiş.
Hadi ya. Hadi ya, öyle mi demiş? Oo.
Galatasaray bu maaşları çok yükseltti. Fenerbahçe mecburen yükseltiyor. Yok, gelmiyorlar.
Hastir lan yürü.
Galatasaray
Ha işte gelmiyorlar diyor kendi kendine. Abi bu kıl kuyruklarla vallahi yani böyle canınız sıkıldığı zaman falan açın bu kıl kuyrukları seyredin ya. Diyecek, diyecek çok fazla bir şey yok. Arkadaşlar işte kupalar, onlar bunlar, bunlarla ilgili bakayım daha bir iki tane görüntü daha ayır, ayırmıştım şuraya. Hani gülün diye ayırdığım görüntüler var. Bu da Eyüp'te kiralık oynuyordu. Kovmuşlardı bir sene önce Beşiktaş'ta. Şimdi kurtarıcı olarak getiriyorlar. O Fenerbahçe'nin kovduğu e, Osayi miydi, Samuel miydi ne vardı ya, onu kurtarıcı olarak getiriyorlar. Varın gerisini siz hesap edin ya. Arkadaşlar neyi, neyi anlatalım ya? Bunların var ya ha, harbiden her şeyin neresini tutsanız elinizde kalıyor. Tam dağılmışlar, tam bitmişler. İşte en son kutladıkları, en son kutladıkları iki bin on dört yılında şampiyon. Bir kangal köpeği ve işte kutlama bu, anlayışları bu. Aslında basket kutlamasında O bazılarına göre Muhittin abi, bazılarına göre Ercüment abiyi çıkarmaları normal. İşte kutlama bu. Şu kutlamanın en güzel yanı oradaki kangal arkadaşlar. Çünkü asaletli bir duruşu var. Neyse arkadaşlar ya, çıkalım ya. Şimdi bunun üzerine, bunun üzerine ne söylenir, ne konuşulur. İşte anlayış bu olduktan sonra burada ne vardı arkadaşlar? Burada da evet. Burada da Galatasaray'ın zaten kutlamaları, eğlencesi, coşkusu. Okan Hoca'ya taraftarların gösterdiği büyük ilgi var, sevgi var. Galatasaray'da arkadaşlar bütün güzellikler devam ediyor. Bodrum, Bodrum eğlencesinin görüntüleri bunlar. Onu da verelim. <clears throat> İşte tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişim görüntülerinden sonra Galatasaray'ın modern, son derece keyif veren gerçek kutlamaları arkadaşlar. yirmi beşinci şampiyonluk kutlamaları, beşinci yıldız kutlamaları. Kutlama dediğin böyle olur. Böyle güzellikler yaşanıyor. Ve arkadaşlar burada da baş-, çok güzel bir göndermesi vardı başkanın.
Başında da büyük bir mücadele vardı. Bu mücadeleden de Galatasaray galip çıktı.
Bravo başkan.
Şunu ispatladık. İyiler her zaman kazanır. Bunu
Evet arkadaşlar, işte gönderme hani diyor Ali Koç'a gönderme yapan Dursun Özbek'e çok yaşa başkanım tezahüratları yapıldı. Bodrum e, eğlencesi öncesinde, kutlamaları öncesinde Başkan Dursun Özbek görüşlerini açıkladı. Yapılan üçkağıtçılıkları, engellemeleri, puşlukları, biraz önce göstermeye çalıştığım bazı avanaklar var. O avanakların yalan dolan oluşturmaya çalıştıkları algılar, yol kesmeler, kurulan tuzaklar, antin kuntin işler. Bütün bunları arkadaşlar, bütün bunları en güzel şekilde şu tiplerde görüyoruz yani. Bu tiplerde görüyoruz. Bunlar hakikaten bugün e, Fenerbahçe'nin en büyük bana göre sıkıntıları diye düşünüyorum. Bu bırakın bunları falan geçtik. Bunların hepsini geçtik. Şurada gördüğünüz tipler var ya, bunlar harbiden Fenerbahçe'nin büyük sıkıntıları. Fenerbahçe bunlarla daha bir on sene, daha yirmi sene şampiyonluk, mampiyonluk göremez. Kaldı ki arkadaşlar zaten eski başkan Aziz Yıldırım çok net bir şekilde söylüyor, durumu da anlatıyor. Diyor ki Galatasaray bizim on yıl önümüzde diyor. Bütün bunları söylüyor ama maalesef işte onlar bunlara güvenmişler. Bunlara güvenecekler. Bunlarla böyle yola çıkacaklar. Yalıydı, yapıydı, tezgahtı, al külah ver takke. Ondan sonra da böyle dostların varsa düşmana da gerek olmadığını bir kere daha belirtmekte fayda var diyoruz. Noktayı koyuyoruz. Hepinize enişten sevgiler, selamlar. Devam etsinler. Böyle dostlar, Ve böyle dostlar edinmeye, böyle dostların sayılarını çoğaltmaya devam etsinler diyecek hiç başka bir şey yok. Ama maalesef işte ondan sonra da sahalarda he, tepelendikçe hakemlere sığınacaklar, haram puanlara, ona buna sığınacaklar, Galatasaray'a çamur atacaklar, yapı diyecekler, o diyecekler, bu diyecekler ama sonunda Başkan Dursun Özbek'in dediği yere geliyoruz. İyiler sonunda mutlaka kazanır. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyoruz değerli kardeşlerimiz. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalınız.